Bildiğiniz üzere pasaportların basılmasıyla alakalı pandemi sürecinden bu yana devam eden bir sorun var ve bundan kaynaklı olarak pasaportlar çok geç basılıyor. Yani bu videoyu eğer henüz siz pasaport başvurusu yapmadıysanız ya da yenileyecekseniz izlemenizde fayda var. Çünkü pasaportlar şu anda pandemiden bu yana çok geç basılıyor. Dolayısıyla işinizi son güne bırakmamanızda fayda var. Erkenden başvuru yapın ki süreç zaten çok yavaş ilerliyor. Bunun dışında şimdi ben size eğer ki siz uçak biletinizi aldıysanız ya da yakın tarihte yurt dışına çıkmanız gerekiyor fakat pasaportunuzu henüz yenileyemediyseniz ya da alamadıysanız bunu nasıl hızlandırabileceğinizi anlatacağım. Bu sistemi sadece acelesi olanlar kullanırsa herkesin faydasına olur ve dolayısıyla yığılma olmaz arkadaşlar. Şimdi Ekşi'de böyle bir entry vardı. Bu entry'yi okuyabilirsiniz. Klasik bir şekilde giriyorsunuz. Randevu N V i'den randevunuzu oluşturuyorsunuz. Daha sonra E devlet üzerinden pasaportunuzun basılma sürecini kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte eğer sadece bir hafta boyunca bir süreçte takılı kalırsa, yani örneğin bir hafta boyunca basım aşamasında diye kalırsa ve sizin gerçekten aceleniz varsa Nüfus Müdürlüğü'nün yüz doksan dokuz numaralı randevu hattını arıyorsunuz ve acelenizin olduğunu ya da işte şu tarihte yurt dışına çıkmanız gerektiğini, uçak biletini vesaire aldığınızı belirtiyorsunuz ve sizin için bir üst birime iletip bu süreci hızlandırıyorlar. En azından böyle söylüyorlar. Diyorlar ki sizin için bu süreci hızlandırıyoruz. Daha sonra baktınız ki yine üzerinden iki üç gün geçtikten sonra hala aynı e, süreçte kalırsa, hala basım aşamasında diye bir E Devlet'te ibare görürseniz tekrar arayın yüz doksan dokuz numaralı şeyi ve deyin ki ben daha önce işte sizi arayarak bu süreci hızlandırmıştım. Fakat hala aynı gözüküyor. Dolayısıyla benim de yurt dışına çıkmam lazım. Dolayısıyla sizden bu süreci biraz daha hızlandırmanızı istiyorum diye rica ederseniz ve kendileriyle iyi bir şekilde konuşursanız ortalama iki üç gün içerisinde pasaportunuz çok hızlı bir şekilde basılıp kargoya veriliyor arkadaşlar. Eğer bu video faydalı olduysa lütfen kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz.